Ege şu anda yanında kanguru var, görüyor musun? Bak tam önünde. Yeah. <laughs> Aynen, ne kadar güzel bir kanguru değil mi?
Evet.
Ege yanına bir tane daha hayvan gelmiş. Hangi hayvan o?
Çok güzel hayvanlar.
Evet, aynen. Gayet çok güzel ya. Bunların hiçbiri sana zarar vermiyor değil mi?
Evet, bak şey
Evet. Ege bak yanında yine kocaman bir hayvan daha var ya.
Ne bu?
Vallahi bilmiyorum, dinozora benziyor bu. Kocaman bir şey bu. Senden büyük. Senden senden büyük yani bu. Bilmiyorum.
Sorayım mı?
Aynen. Ege goril nasıl olmuş ya? Kocaman değil mi?
Evet.
Aynen. Ege'nin yanında goril de var şu anda ya. Acayip büyük bir goril bu ya.
Ama karda geziyor.
Karda gezen goril değil mi bu?
Evet, bu geziyor hala.
Evet, aynen.
Anıma dans ediyor.
Evet.
Senin tavuk var yanında ya.
Gerçekten bu tavuk ne kadar pis dans ediyor ya. Baksana Ege ya. Bu dansı öğrenmiş mi acaba?
Evet.
Evet, aynen dans ediyor. Baksana çok güzel.
Tamam. Aa, büyük zürafa.
Aynen.
Çok uzun.
Zürafanın boyu ne kadar uzun değil mi Ege? Gerçekten çok uzun bunun ya.
Evet.
Gerçekten boyu çok uzun. Ege şu anda yanında fil var. Çok dikkat et. O çok büyük senden. Ege timsah var yanında. Çok dikkat et. Timsah var yanında. Seni her an...
Şuna bak.
Vallahi ne istiyorsun? Geyiklere baksana. Yanında geyikler dolu. Bana ne soruyorsun? Yanındaki geyikler dolu. Aynen.
Anne bana söyledi.
Aynen geyik dolu yanında bir sürü.
Aa, çok güzel.